Düdüdüdüdüdü <Sessizlik> <laughs> Nasıl? E, merhabalar ben Abdullah zaten biliyorsunuz e, sebşet diyeceğim. E, bu önemli detayı sakın kaçırmayın. Ben bilgisayarda bir yeni bir kanal açtım onu bırakıp buna e, daha çok yükleneceğim e, yani o kanala ölü kanal gibi bir şey yapmayacağım yani ona da video yapmaya çalışacağım. Zaten buna zor atıyorum ama gene ona da atmaya çalışacağım. Çünkü onda ses kaydını düzeltebilirdim. Önceden ben ses kaydını da e, yani yapamıyordum. Şimdi artık başardım. Neyse. Zaten kanalların ismi e, bir bilgisayarda bir burada tablette kanal olduğu için şey yapacağım. Onda da akü olacak. Akü. Ama akü diye okun okunacak. Çünkü neden olmaz? Ben uydurdum öyle bir isim. da adı da Akulino olacak. Hatta bu videodan sonra hemen değiştireceğim. Neyse, bay bay hepinize.